keşfete düşerek sayfa kasıyorum. Gün bir diyelim biz de başlayalım yavaş yavaş. Madem herkes yok isteyelim da şöyle kalsın böyle kasıyorum. Sallıyorlar yok şöyle yapın böyle yapın. Biz de birkaç, da, birkaç şekilde icraatımızı gösterelim. Arkadaşlar yeni sayfam. Ee, bakın şöyle gösterebilirim. Tek posta düşürdüğüm. Ee, keşfete şu şekilde düşürdüğüm. Çok da bir sıkıntılı yol izlemeden Tıkır tıkır sayfa kastığım Doğrudur İlk başta nasıl yapıyorsunuz İlk önce kavga veya kazayla ilgili bir sayfa açıyorsunuz Bu part bir olsun Açıp 24 saat bekliyorsunuz 24 saat bekledikten sonra Yarınki videoyu da bekliyorsunuz Ondan sonra size taktikleri vermeye başlayacağım Bu bir seri özeti olsun bu serilerin gelmeye başlayacak Allah'a emanet olun.